Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hamster'ın listelenmesi hakkında, aynı zamanda geriye kalan süreçlerde yapılacak, yapabileceğiniz detaylar hakkında konuşacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere yaklaşık yüz otuz milyona yakın kullanıcısı olan hamster projesi bugün saat üçte listelendi. Açılış fiyatı yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır on üç dolar bandında olsa da şu anki anlık seyir fiyatları arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır seksen gibi bir rakam üzerinde seyrediyor. Buna nazaran da aktif olarak e, farmlayan bir kullanıcı on beş dolarla otuz dolar arasında ederi olan bir token adeti aldı. Ben çok az aldım açıkçası. bin dokuz yüze yakın bir adet aldım. Bunların zaten belli vesting süreci olacağı için elime ilk taksit olarak bin altı yüz adet token geldi. Onları da satmadım. Dediğim gibi şimdi bu videoda size onları ne yaptığımı, aynı zamandaki elimdeki hamster adetini nasıl arttırabileceğimi söyleyeceğim. Şimdi fiyat algısı olarak benim çok da umurumda değil. Fakat yeni kullanıcıyı piyasaya çeken bir proje olduğu için dediğim gibi bazı insanlar kazandıkları on beş otuz dolarları kişisel hayatlarına entegre edebilir. Dediğim gibi benim için on beş otuz dolar çok büyük bir rakam değil. O yüzden kalsın, dediğim gibi çok da umurumda. Portföyümün en alt köşelerinde bir yerde hamster bulunabilir. Zaten anlık olarak da fiyatı ciddi düşüşler yaşıyor gördüğünüz gibi. Bunların hiçbir detayı yok. Şimdi hamster listelendi. Satanlar sattı. Belki birçok kişi de cüzdanını ekledi. Market cap olarak e, ciddi manada azalması olursa portföyüme kendi alım olarak portföyüme kendi alımlarımı yapıp portföyümün bir köşesinde tutabilirim arkadaşlar. Şu an market cap değeri yaklaşık olarak beş yüz altı yüz milyon dolar arasında. Bu fiyat yaklaşık iki yüz elli üç yüz liraya kadar düşerse ben portföyüme ufak ufak eklemeye başlarım ve bir meme coin olarak riskimi kontrol edip portföyümde hamster token'ında bulunmasını isterim açıkçası. Şimdi satmayanlar için farklı fırsatlar göstereceğim arkadaşlar. Bu fırsatları hem Binance Earn üzerinde hem de aynı zamanda Telegram cüzdanı üzerinde nasıl elimizdeki hamster tokenları adet olarak arttırabileceğimizi göstereceğim. Şimdi Earn kısmı arkadaşlar, Binance Earn kısmı elindeki tokenları stake ederek, yani elimizdeki tokenları kilitleyerek arkadaşlar buradan buna karşılık tahmini bir A P R ödülüyle de ödüllendirilmemiz demek. Hamster için de aynı zamanda Super Earn denilen, yani muhteşem kazanç denilen bir fırsat var. Burada abone ol dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir esnek olarak, yani istediğimiz zaman elimizdeki token'ı tekrar alabilme potansiyeline sahip olduğumuz paket var. Bunun senelik faiz değeri yüzde dört. Aynı zamanda yüz yedi günlük bir stake süreli bir paket daha var. Bunun da oranı yüzde üç yüz arkadaşlar. Super Earn diye geçiyor. Buraya geldiğinizde elinizdeki tokenları yazıp, yani adet olarak yazıp buradan onaylayabiliyorsunuz. Minimum yüz hamster token yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kişi başına maksimum otuz bin hamster'a kadar gidebiliyor. Örnek veriyorum, otuz bin hamsterlık kazanç yaptığınız zaman bir haftanın sonunda gördüğünüz gibi bir, bin yedi yüz yirmi altı tane fazladan hamster token'ınız olmuş oluyor. Ben bunu Telegram cüzdanı üzerinden yaptım. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Hızlı bir şekilde cüzdanıma geldim. Zaten cüzdanıma girdikten sonra arkadaşlar burada Earn yüzde üç yüz A P I on hamster diyor gördüğünüz gibi. Buna tıklayıp gördüğünüz üzere kapatalım şunu hemen. Ben zaten buradan Earn kısmından hemen tekrardan göstereyim. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar Wallet Earn kısmında benim ilk taksit olarak aldığım bin altı yüz kırk adet hamster'ı kilitledim.
Buna nazaran da ilk günden on üç tane hamster fazladan verdi. Adetler çok komik, bakmayın ama satmayacaksınız eğer değerlendirebilirsiniz. Hatta sizin için uygunsa bu seviyelerden alım yapıyorsanız Binance üzerinde maksimum otuz bin, e, Wallet cüzdan üzerinde de maksimum yirmi bin adet stakeleyebiliyorsunuz. Bir haftalık süreniz var. Bu bir haftalık süreçte de bu tokenları elde edebilme şansınız var. Dediğim gibi zaten bunca detayları, bunca fırsatları Telegram grubu üzerinden konuşuyoruz. Sizlere piyasayla alakalı bir sürü kripto haberleri, aynı zamanda sohbet yardımlaşma kısmında yeni projeler hakkında konuşuyoruz ve genel piyasa hamleleri hakkında konuşuyoruz. Trade analiz kısmında da kendimce sizlere de yatırım tavsiyesi vermemekle beraber arkadaşlar birçok kendi analizimi ve kendi alım satımlarımı gösteriyorum. YouTube'da zaten dediğim gibi YouTube videoları, içeriklerini paylaşıp sizlerle bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Ön satış airdrop kısmında da birçok Telegram ve Ton projesini inceledik. Açıkçası benim için Ton ağındaki Telegram airdrop sistemi biraz da hype'ı söndü. Bu yüzden dediğim gibi artık sizlere farklı fırsatlar sunmaya çalışacağım. Bunlar için de çalışmalara başladım. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi elinizdeki tokenları değerlendirmek için bu videodaki bütün adımları gerçekleştirebilip aynı zamanda kazancınızı arttırabilirsiniz. Bunları söylemiş olalım. Ve aynı zamanda açıklamalar kısmında sizlere komisyon indirimine dair birçok borsanın kayıt linki var. Oradan kayıt olursanız ilerleyen günlerde sizlere daha farklı fırsatlar bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım kripto hamleleriniz ve airdroplarınız sizlere bol kazançlar getirmeye devam ediyordur. Hoşça kalın. Bay bay.